Kıymetli izleyiciler, Vahyin İzinde programında yine sizlerle birlikteyiz. Ben her zaman olduğu gibi Yüce Rabbime önce hamdü sena ediyorum. Sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselam'a da sayısız salat ve selam olsun. Siz değerli kardeşlerimi de Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün bir programda daha sizlerle beraberiz. Bugün inşallah sevgili Peygamberimizle iletişim, ona karşı görevlerimiz neler, özet olarak aktarmaya gayret edeceğim. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün kainata, bütün alemlere rahmet olarak gönderildi ve son peygamber. Kur'an-ı Kerim, Efendimiz Aleyhisselam İslam'ı e, Rabbimizin son mesajı olan, bütün peygamberlerin ortak mesajı olan Kur'an-ı Kerim onunla kemale erdi. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i bir hidayet rehberi, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da bizler için en güzel örnek olarak gönderdi. Bir Müslümanın Allah'a karşı vazifeleri olduğu gibi onun emir ve yasaklarını tebliğ eden Peygamber Efendimiz'e karşı da görevleri vardır. Bugün inşallah bu vazifelerin neler olduğunu kısa kısa özetleyeceğim. Birinci olarak biz Allah'a iman ettik elhamdülillah. Ama Allah'a iman etmekle birlikte Hazreti Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu kelime-i şehadet getirerek ifade ettik. Sadece Allah'a iman etsek, Peygamberimizi onun kulu ve Resulü diyoruz. Onun getirdiği hükümleri reddetsek, Kur'an'ı reddetsek bizim Müslümanlığımız bozulmuş olur. Müslüman olamayız. O yüzden önce Peygamberimize karşı bir diyorum, iman etmemiz gerekiyor. Onun hak Resul olduğunu, Cenab-ı Hak tarafından vahiy ile, Cebrail'le bize mesajlarını getirdiğini, gönderdiğini önce kabul edeceğiz. Ama kabul ederken dikkat edin, o Allah'ın kuludur, bir insandır ama onun Resulüdür. Yani Peygamberimiz Allah'ın dinini bize hem tebliğ etmiştir, hem tebyin etmiştir, açıklamıştır, hem de temsil etmiş, yaşamış, uygulamıştır. Birinci görevimiz Peygamberimizi kabul etmek. Ona inanmak, gönülden bağlanmak. İkinci görevimiz ise sevgili Peygamberimize karşı böyle derin bir hürmet ve büyük bir sevgi beslemek gerekiyor.
Onu Allah'tan sonra her şeyden çok sevmemiz lazım. En fazla Allah'ı seviyoruz. Sonra Peygamberimizi seveceğiz. Çünkü Peygamberimizi sevmek Allah'ı sevmek demektir. Ona hürmetsizlik etmek, ona karşı incitici davranışlarda bulunmak Kur'an-ı Kerim'de eleştirilmiş. Bakınız bu konuda Ahzab suresinin elli yedinci ayetinde Cenab-ı Hak اِنَّ الَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ diye başlayan ayette Allah ve Resulünü incitenlere Allah dünya ve ahirette lanet etmiş. لَعَنَهُمُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ diyor. Dünyada ve ahirette lanet etmiştir. Ve a'adde lehum azâben mühîne, ahirette de onlar için diyor aşağılayıcı, alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Peygamberimize hürmet etmek, sevmek biz müminlerin hem görevidir hem de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bu insanları övgüyle yad etmiş, övgüye layık olduğunu ifade etmiş. Bakınız Hucurat suresinin ikinci ayetinde ey iman edenler diyor, seslerinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi, birbirinizi çağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Ayetin devamında diyor ki en tahbete amalukum ve entum la teşurun, farkında olmadan diyor imanınızı kaybedersiniz. Peygambere hakaret etmek, peygambere bağırmak, onu küçümsemek. Bazen bakıyorsunuz televizyonda konuşuyor birileri. İşte ünvanı da var, tirti de var. Ama Muhammed diyor şöyle yapmış, Muhammed babasının oğlundan bahsediyor gibi. Biz peygamberimizin ismini saygıyla, sevgiyle anarız. Ona salat ve selam getiririz. Allah'ın emridir. Cenab-ı Hak diyor birbirinize bağırdığınız gibi bağırmayın, yoksa yaptığınız ameller boşa gider. O yüzden özen göstermemiz gerekiyor. Yine bakın bir ayeti kerime Ahzab suresinin altıncı ayeti çok kısa ama ben bir bölümünü aktarıyorum ayetin o kısa bölümüne. Estaizu billah, ennebiyyü evle bil müminine min enfusihim diyor. Peygamber müminlere kendi canlarından daha evladır, daha yakındır. Hani Hazreti Ömer'in bir ifadesi var. Seni çok seviyorum ya Resulallah. Ne kadar? Anamdan babamdan daha çok olmadı diyor. Sonra canımdan daha çok seviyorum dediği anda oldu şimdi ya Ömer diyor ya. Biz Müslüman olarak kendi nefislerimizden daha çok onu sevmekle yükümlüyüz. Ayeti kerime bunu ifade ediyor. Bu konuda Buhari'de geçen bir hadis var. Efendimiz de vellezi nefsi biyedihi diye başlayan hadiste canımı diyor elinde tutan, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz ben kendisine anasından, babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadıkça gerçek anlamda iman etmiş olamaz diyor. Evet, dikkat çekmiş.
Değerli kardeşlerim, üçüncü görevimiz sevgili Peygamberimizin sünnetine uymak. Her konuda onu örnek almak. Sünnet izlenen yol demek. Örnek alınan uygulama şekli demek. Sünnet kısaca Peygamber Efendimizin hayat tarzı demek. Sevgili Peygamberimizin yaşama şekli. Peygamberimizin sünneti sallallahu aleyhi ve sellemin kitabımız Kur'an-ı Kerim'le birlikte te- iki temel kaynağımızdır. Cenab-ı Hak yine kitabımız Kur'an'da Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde Estaizu billah lekad kâne leküm fi Rasulillahi üsvetun hasenetun diyor. Limen kâne devam ediyor ayet. Andolsun ki diyor Allah'ın Resulünde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı unutmadan yaşayan, çokça zikreden kimseler için en güzel bir örnek vardır. İman eden ahirete, Allah'a ve Allah'ı unutmadan onu çokça zikrederek yaşayan kimseler için üsvetün hasenetün diyor. Bu yüzden Müslümanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almalı. Sünnetini yaşamaya gayret etmeli. Onun sünnetine uymak, değerli kardeşlerim, bizi Allah'ın sevgisine ulaştıracak. Peygamberimize ittiba etmek Kur'an-ı Kerim'de otuz birinci ayetinde Ali İmran suresinin bize emredilmiş. Bakınız Bismillah, kul in kuntum tuhibbunallaha fettebiuni diyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Beni örnek alın, benim peşime takılın. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sevsin. Ve yağfir leküm zunubeküm, günahlarınızı bağışlasın. Rabbim böyle söylüyor. Allah'ı seviyorsanız bunun gösteri İslam'ı en güzel, Kur'an'ı en güzel uygulayan Peygamberimiz, ona tabi olun diyor. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmeden, onu örnek almadan dinimiz İslam'ın doğru bir şekilde yaşanması ve anlaşılması mümkün değildir. Mümkün değildir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor Araf suresinin yüz elli sekizinci ayetinde. Uzunca olduğu için sadece anlamını aktarayım. Ey Muhammed diyor, de ki, ey insanlar, şüphesiz ben yerlerin ve göklerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği elçisiyim. Ondan başka ilah yok. Ondan başka söz sahibi, hüküm sahibi yok. O diriltir, o öldürür. O halde Allah'a ve onun sözlerine inanan Resulüne, o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun, tabi olun ki doğru yolu bulasınız.
Yaratan benim diyor Cenab-ı Hak. Kainat benim. Ben onu elçi olarak size gönderdim diyor. Benden başka ilah yok. Benim Resulüm bana inandı. Ben de ona kitabımı, ilkelerimi bil. Ona inanın, ona tabi olun, doğru yolu bulasınız. Teslimiyet değerli kardeşlerim, dördüncü olarak aktaracağım şey, içten, gönülden boyun eğip itirazsız bir şekilde itaat etmemiz lazım. Dini hükümlerin hak ve gerçek olduğuna samimi bir şekilde inanmamız lazım. Efendimizin haber verdiği her şeyi kabul etmemiz lazım. Bakın yine Kur'an-ı Kerim'in Enfal suresinin yirminci ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki Ya eyyühellezine amenu diyor. Ey iman edenler, atiullah ve Rasule. Allah'a ve onun elçisine, onun Allah'ın Resulüne Cenab-ı Hak Peygamberimizden bahsederken onu ben görevlendirdim diyor. Ona vahyi ben bildirdim. Ve lâ tevellev anhu ve entum tesmaun. Yani gerçekleri işittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Teslimiyet çok önemli. Bir diğer ayeti kerimede yine Cenab-ı Hak Nisa suresi elli dokuzda ey iman edenler Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve ulul emri minküm sizden olan Müslüman idarecilere de itaat edin. Fe in tenaza'tum fi şeyin diyor, ayet devam ediyor. Bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz aklınıza, mantığınıza, kendinize göre çözüm aramayın. Onu Allah'a ve Resulüne götürün. Gerçekten Allah'a inanıyorsanız, gerçekten ahirete inanıyorsanız, samimiyseniz onun çözümünü ayetlerde arayın, hadislerde arayın. Bu hem hayırlı hem de netice bakımından çok güzeldir diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimize teslimiyet göstermek imanın gereği. Bir olay olmuş Peygamberimiz döneminde. Peygamberimize sulama, bahçeyi sulama ile alakalı nüzul sebebi olarak ifade ediliyor bu söyleyeceğim ayetin. Peygamberimiz demiş ki, iki tarafı da dinlemiş, öncelik senin hakkın. İkinci sıradaki arkadaş Peygamberimizin verdiği bu ayağı düzenlemeden memnun kalmamış. Biraz böyle farklı bir tavır sergilemiş. Cenab-ı Hak diyor ki hayır hayır diyor. Rabbine andolsun ki onlar aralarındaki çekişmeli işlerde seni hakem yapıp da sonra da verdiğin hükme hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olamazlar. Nisa suresi altmış beş. Peygamberimizin yerini gösteriyor. Bu konuda çok ayet var. Çok fazla ayet var. Peygamberimize itaat etmeyen değerli kardeşlerim Allah'a itaat etmemiş olur. Peygamberimize itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Yine bu konuda bakınız Nisa suresinin sekseninci ayeti var.
Kim Resul'e itaat ederse diyor Allah'a itaat etmiştir. Men yuti'ur Rasul fakat eta Allah. Allah söylüyor. Şimdi bazıları çıkıyor peygamberimizin sözlerinin, hadislerinin gereği yok, sünnetine uymaya gerek yok. Ya bu ayetleri bunlar bilmiyorlar mı ki? Bu ayetler Kur'an, Allah emrediyor bu peygambere itaati. Yine bakın bir ayeti kerime daha, Muhammed Suresi otuz üç. Ey iman edenler diyor. Ya eyyühellezine amenu estaizu billah. Atiullah ve atiur Rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve la tubtilu a'maleküm. Amellerinizi boşa çıkarmayın. Ona karşı gelirseniz o zaman amelleriniz boşa çıkar. İmanınız bozulur. Peygambere isyan etmek, peygamberi bir kenara bırakmak olur mu? Son olarak, beşinci olarak bugün arz edeceğim, özet olarak daha çok görevlerimiz var. Onunla iletişim kurmada çok önemli faktörler var ama süremiz sınırlı. Ona salat ve selam getirmemiz. Salat, dua etmek, rahmet ve mağfiret dilemek. Selam da ona esenlik, barış dilemek değerli kardeşlerim. Dilimizde salavat getirme olarak Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Aleyhisselatu ve selam diyoruz. Bu şekilde Peygamberimize biz hatta elimizi de kalbimize götürüp salavat getiriyoruz. Cenab-ı Hak onu da bize emretmiş. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin elli altıncı ayetinde Cuma günleri minberde hocalarımız da okur bu ayeti. Bismillah innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi diye başlıyor ayet. Allah ve melekleri peygambere çokça salavat getirirler. Ey müminler, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima diyor. Siz de ona salavat getirin, tam bir teslimiyetle selam verin. Müminler Hazreti Peygamber'e salatı sürekli hayırla yad etmeyi sürekli gündemlerinde tutmalı. Peygamberimize sormuşlar, ya Resulallah sana nasıl salat ve selam edelim diye. O Buhari'de geçen bir hadiste diyor ki hani namazda salli barik dualarını okuyorsunuz ya, işte diyor bana öyle salat edersiniz demiş. Allahümme salli ve barik dualarını okuyup bana salat ve selam edin. Değerli kardeşlerim, biz namazlarda hep okuyoruz salli ve bari'yi. Ve Peygamberimiz Übey bin Kâb'la yaptığı görüşmede çokça salat getirmesini, mümkün olduğu kadar fazla salat getirmesini ve fazla salat getirdiği zaman günahlarının bağışlanacağını Tirmizi'de geçen hadiste ifade etmiş. Hatta Ebu Davud'da geçen bir hadiste de müezzin diyor, ezan okuduğunda onu duyduğunuzda siz de onun gibi okuyun ve bana salat getirin. Bizim cemaatimiz ezanı dinler, ezana icabet etmez. En sonunda la ilahe illallah'tan önce la ilahe illallah der. Bu doğru değil. Bakın Peygamberimiz ne diyor? Ezanın sözlerini söyleyeceğiz. Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe, eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ta garret ayni bike ya Resulallah diyebiliriz. İkincisinde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyebiliriz.
E, Hayyâle salah ve hayyâlel felah'ta da la havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz. Diğerlerini hep müezzinin arkasından, o söyleyecek, biz arkasından tekrar edeceğiz. Peygamberimiz öyle söylüyor. Kim diyor bana salat ve selam getirirse onlar bana ulaşır. Bunlar sizin için bir arınmadır diyor. Ve size hasene verilir. Allah'ın sevdiği kişiler sevgili Peygamberimizin ahlakını, davranışlarını kendilerine ölçü kabul eden kimselerdir. Şimdi bizler değerli kardeşlerim Peygamberimize inandık. Ona itaat edeceğiz. Ona salat ve selam getireceğiz. Teslimiyetle bağlanacağız. Onun sünnetine ittiba edeceğiz. Peygamberimizi unutmadan yaşayacağız. İnşallah onun yolunda yürüme sevdalısı olarak hayatımızı Peygamberimizin sünnetiyle, hayat şekliyle anlamlı kılacağız. Ben Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyor. Hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Bir başka programda buluşmak ümidiyle.